Fiat Fiorino. Bir kasa düşünün, 2007'den bugüne tam 16 senedir 3 farklı marka ve logoda satılan, babadan bir anadan ayrı Fiat Fiorino, Peugeot Bipper ve Citroen Nemo. İlk partlarda motor hariç her şeyleri %90 aynı. Araçların hepsi Bursa Tofaş'ta üretildi. 2016'da banttan ayrılan Bipper ve Nemo'yu videoda ayıracağız. Aslında çoğu yaşanan sıkıntı onları da kapsıyor. Her şeyden önce bu aracın ticari minivan olduğunu unutmayalım. Ülkemizde daha çok binek olarak kullanılan Fiat Fiorino kronik sorunları ve şikayetleri. Sık bozulan amortisör takozu, kışın donan vites kutusu sorunları, görüş açısının darlığı, emniyet kemer tokasının koltuğa çarpması, trim sesleri, torpido kapağının tam oturmaması, klasik dizel problemi, partikül tıkanması, geri vitese takarken gelen o meşhur garç sesi. İstediğiniz araç marka modelini yorumlarda belirtebilirsiniz.